Çınarcık Emekliler Derneği, Çınarcık Devlet Hastanesi bünyesinde hizmet veren Fizik Tedavi Merkezi'nin kapatılmasını protesto etti.
Çınarcık Devlet Hastanesi'ndeki fizik tedavi bölümünün kapatılmasını Çınarcık halkı ve emeklileri olarak kesinlikle istemiyoruz ve reddediyoruz. Çınarcık Devlet Hastanesi'nde hizmet veren fizik tedavi bölümünü kaldırarak Yalova'da hizmet vermesi yönünde alınan kararı Çınarcık'ta yaşayan emeklileri ciddi şekilde mağdur edeceğini düşünüyoruz. Özellikle emekliler ve yaşlı nüfus fizik tedavi hizmetine olan ihtiyaçları nedeniyle bu değişiklikten yoğun olarak etkilenecektir. Çınarcık Emekliler Derneği olarak bu kararın tekrar gözde geçirilmesini, fizik tedavi bölümünün Çınarcık Devlet Hastanesi'nde hizmet vermeye devam etmesini talep ediyoruz. Bölgemizin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak halk sağlığını ve emeklilerimizin yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyecek bu karardan yetkilileri bir an önce vazgeçirmeye çağırıyoruz.
Binlerce Çınarcıklı kararın iptali için imza topladı.
Yukarı 1000'e yakın imza topladık şu anda. Elimizden geldiği kadar bu kadar sarf edebildik bir gün içinde. Ama tabii ki eğer bizim dediklerimiz olmasa halkı tekrar sokağa çağırma hakkımız da var ve tekrar imza toplama hakkımız var. O yüzden burada bütün yönetime duyuruyoruz. Lütfen duyarlı olalım herkes.
Emeklilerin yoğun yaşadığı şehirde vatandaşlar nerede tedavi olacağız diye sordu.
Buradan minibüse binelim, verelim 40 lira diyelim. İnelim hastaneye ulaşmak için de bir 30 lira verelim, 70 lira. 70 lirayla da geriye gelelim 140 lira. 15 gün diyelim fizik aldık. Bu emekliler bu paranın altından nasıl kalkacak? Nasıl kalkacak? Veya kolu veya bacağı nasıl inecek, nasıl binecek? Hepimizin özel arabası mı var? Şu an Çınarcık hizmet alamıyor. İşte bak ben koşturuyorum. Boğaz boğaza geldim adamla yani. 3 kırık var. Fiziğe, acil fiziğe başlanması gerekiyor. Oraya buraya koşturuyor. Gün alamıyorum, yapamıyorum.
Burası sadece Yalova'nın değil, aynı zamanda İstanbul'a, İzmit'ten gelen insanlara da hizmet verdiği için ilaç fazla tutabilir yani bu gerekçe gösterilemez.
Basın açıklamasının ardından emekliler kararı alkışlarla protesto etti.